Dostlar selamlar. Ben MyrosCry. Bugün sizlerle arkadaşlar yepyeni videoda daha sizlerle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Blackjack kanallarından devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, yüz K serisinin ikinci bölümüyle daha sizlerleyim. Beyler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Devam ediyoruz kaldığımız yerden arkadaşlar. Like at bu arada kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Ufak bir kitle izlemeye başladı oğlum bizi. Ne oluyor bu videolara beyler? Bir izleniyor bir izlenmiyor, bir izleniyor bir izlenmiyor. Biraz moralim bozuk, o yüzden bir like atın beyler bu videoya. Önerilenleri falan atıyor bu arada kanala ama ihtar yediği için kanal pıt diye düştü. Neyse sıkıntı yok, ben kafama takmıyorum. Beni abi on beş kişi izlese yeter. Bu on beş on beş görüntülenme alsın video. Ben gene video atacağım kanala. <laughs> Şaka şaka, bu arada bir yana on beş değil de bir yüz görüntülenme aldığında video atarım artık. Arkadaşlar bak bu arada toplamda kaç gündür yapıyoruz? yirmi iki gün. yirmi iki gündür üst üste hani aralıksız video atıyorum.
Twenty-one.
Hani yirmi gün üst üste attım videoları.
Interesting just
Biliyorsunuz eski kanalda iki günde bir geliyordu video. Ee, bir günde bir geliyordu pardon. Bir gün atmıyorduk, diğer gün atıyorduk. Yani <clears throat> böyle olmasını ben istemiyorum ama <clears throat> YouTube biraz ayağını denk alması lazım arkadaşlar. Böyle yapıyor. Benim modumu, moralimi, her şeyimi bozuyor. Sizden ricam hani yapmanız gereken bizim ne abi derseniz like atmanız arkadaşlar. Bunun dışında bir şey yok. Teşekkür ederim bu arada hepinize tekrardan. Oynadığım ve güvendiğim linkler yorumlarda var. Bugün Etoro'dayım, haberiniz olsun. Etoro'dan siz de oynayabilirsiniz.
Finish
Yer iki. Arkadaşlar şey serisini bitirdim bu arada. bin T L nasıl katlanır? beş bin T L nasıl katlanır? on bin T L nasıl katlanır? yirmi bin T L nasıl katlanır serisi bitti beyler. Belki bu seriyi on bin veya yirmi bin lirayla çekebilirim. Bilmiyorum. O size bağlı bir şey, haberiniz olsun. Yorumlarda bunu yazın. bin lirayla yaptık. iki bin, üç bin, dört bin yapmamıza gerek yok. bin lirayla yap, yapan adam her türlü onu katlar yani. O yüzden bilmiyorum.
Just doing
Size bırakıyorum yorumlarda. on bin liralık yapmayı düşünüyorum.
it's
Bir tane de eşek yoruma şey yazmış. Aman bin, bin lira bin kasa oynadığımda. bin T L'yi ne yapalım biz, elli binlik kasayla gel kasayı katlamaya çalış. Sabır selamet deyip beyler <laughs> videoyu kapattım o anda yani yorum yorumu kapattım, bir şey diyesim gelmedi. İlginç insanlar var bazen.
finish
Bu arada izleyenlere çok teşekkür ederim. Yasin kardeşim sana buradan selamlar. Gene Blackjack ailesine buradan selamlarımı söylüyorum. Eyvallah cansınız dostlar, ikinizin yorumunu gördüm bugün.
twenty-nine just twenty-one, then just twenty-one,
Hadi bakalım.
interesting just finish nineteen, congratulations.
Devam edelim.
It's a closed.
Acaba güzel bir ödeme yapacak mı? Bakayım. Yerde dört var. Tamam, kaldık. Güzel. Arkadaşlar ufak kasayla oynuyorum. Hani demeyin ki lan abi niye dokuz yüzde giriyorsun, yirmi beş bin bahisim var.
You have eighteen.
Biraz el açıldıktan sonra gene başlayacağım. Merak etmeyin, bin sekiz yüz bin altı yüz liralık bahisler alacağım. Hatta iki pot da yapabiliriz. De bu masada iki pot yapılmıyor. Soldaki masa çünkü hoş. Okey. Biz yapamıyoruz. Adamlar yapabiliyor. bir iki üç pot yapmış bak.
Which is twenty.
yirmi bir yaptı. Yapma be. Kötü bir başlangıç. Ay, açabiliyormuşuz lan. iki pot. Elin bitmesini bekliyormuşuz. Tamam, başlayak şöyle tık tık tık. Tık, yetiştim, güzel. Bu arada beyler video, video dışı çok güzel bir muhabbet döndü. Ee, arkadaşlar iki yüz elli bin kasa döndüm. Videosu çekmedim bu arada, haberiniz olsun, kusura bakmayın. Ee, yirmi beş katı yan bahis geldi. üç bin, üç bin T L vardı yanlarda. Private'deydim. Bir sevindim, bir mutlu oldum. Anlatamam size bugün. Aslında çok güzel video çekebilirmişim oynarken. Ama mutlu oldum ya.
You just double down have eleven.
Abi.
You have eighteen.
Ah.
You just you have.
Neyse, sıkıntı yok. Her şeyin bir her şeyin bir vakti zamanı vardır derim, derim ben bu olaya. on çeksek o tamam, onu bize veriyormuş. Patlatırsa mesela o onla ki anla ki gene aynı abi yirmi bir. Ne yaptık? beş bin lira para aldık tek elden. on numara beş yıldız, devam. Hakkı var, hakkı var. Güzel. Double attık. İyi ki atmışız double'ı. Geri verdik ama şimdi parayı. <laughs> Ulan iki üç el kar yapması lazım ki şöyle kazanmamız lazım Blackjack'ten. Çok zor ya. Arkadaşlar Craps'i bu arada bu ara bıraktım. Onu da söyleyeyim. Craps için video çekmeyi pek fazla düşünmüyorum bu ara. Çok fazla zarara girmediğimiz sürece Craps'ten video çekmeyeceğim. Hani kasa on sekiz bin on yedi bine düşerse
Just double down have twenty.
o zaman bakarız. yirmi bir yaptı. Çok güzel. Bunu da çevirdim bu arada, haberiniz olsun. Zaten üç bin lira buradan gelecek. bin altı yüz liramızı çöp etmeye gerek yok. beş yüz lira cebimizde kalsın, daha iyi. Patlat hadi bunu. Çeksek zaten ne yapıyormuş bilmiyorum ama. Biz binimizi aldık, otuz iki bin oldu. Bakın beyler, bu taktik de çok güzel aslında. Ben böyle oynuyorum. Ee, siz de böyle oynayabilirsiniz. Bu nakite çekme olayını yapın. Double attığınız yer yirmi bir. E, beş yüz lira mı var? iki bin liralık bahis mi aldınız? bin, bin lira çektiriyor değil mi? Çek o bin lirayı. Boş ver. Ne yapacaksın patlatıp? Zaten double atmışsın. Yan bahisini şey ikinci potun bahisini karşılamış zaten o senden. Kafan rahat olsun. Çek parayı koy cebine. Yemek yersin. Bu mantığı da oynarken bulduk yani. Random. Yapabilirsiniz öyle. yirmi açtı. Bak on ikiye çekmek mesela, ben şu an ise gene nakite çevirmek istiyorum ama sekiz yüz seksen veriyor.
You just eighteen.
Bu da beni cazip etmedi fazla.
You have seven here.
bin lira olsa çekerdik ama. Ne verdi? iki. Abicim daha çok düşecek ki nakite çevir.
Just you have
Oğlum çok çektiniz lan.
You have
Az. Çeksene. Çek, ne verecek sana? Bekletti. Ben de bekledim.
twenty-four, just
on versene şu elemana.
you have too many
Abi.
You have twenty-one, there is
altı verdi. Oh. İyi ki beklemişim.
dealer shows
Çok güzel lan. O bir de on dokuz açtı.
and
Okuyoruz yazıyoruz da. Biraz düşsek mi lan? Biraz düşelim ya. Beyler bahisi düşüreceğim. O konu bana alır gelir. İki poz. Tamam.
Bets are closed.
Arkadaşlar bu arada kanalın abonesi yüz elli sekiz abone olmuş. Çok çok teşekkür ederim cidden gerçekten. Buraya kadar izleyen bir abone olsa sevinirim bak. Şu, şu, şu blackjack gelirse abi blackjack geldi beyler, abonemi alırım ben. Ben abonemi alırım sizden. Sigorta yapmıyorum. Ben abonemi alırım sizden. Blackjack verdi çünkü. Ağzıma çağırdım.
Dealer shows
yirmi bir açtı ya. Terbiyesiz. Neyse yan bahisten kurtardık gene bir şeyler. Çukkaladık. Siz gene like'ınızı atın. Ben üzülüyorum yoksa. Ben, ben söyleyeyim yani. Ben o like istiyorum sizden. Gene aynı bahisi aldık. Nasıl oldu bilmiyorum ama kaybedince insan demek ki
this game change the shoe.
yapıyormuş.
And dealer shows three.
Oğlum üç ver bir tane. Allah aşkına bir tane üç. Bir tane üç. Bir tane üç izleme kadar. Aa!
twenty-four and twenty-two.
Ya ben bunu istemiyorum ki ama. Double. on üçe kal. Lan keşke bekleseydik ya. Cash out yapardık şunu. Püh.
twenty-four, you have eighteen.
Neyse yarın ne açacak acaba merak ettim.
Dealer shows just seven. Dealer shows fifteen. Dealer shows too many.
Olsun olsun güzel.
Send on your side.
otuz sekiz bin oldu kasa. Ne yapsak ya?
That's your
Daha da blackjack oynayasım gelmedi şu an biliyor musunuz? Gerçekten.
and you change.
Ben normal halim olsa ben şu an çekim yapardım. Arkadaşlar. Ama maalesef ki tadında bırakamıyorum bazı şeyler. Artık duramıyorum ben de. Sizin gibi olmaya başladım aynı. Çekemiyorum. Craps'e gireyim de şu otuz beş binin hepsini şu an basasım var yani Craps'e ama. Diyorum ki niye gitsin ki bir yandan da. yedi atarsa ne yapacağız?
Closed.
on bin karımız var abi. Ver blackjack gene lan. Lütfen lan. Kurpiyeri domalttım diye başlık açacağım. Yemin ederim ya. Bu videodan sonra.
twenty.
Hit.
And just twenty.
Sana da hit. Ona on verirsen var ya intihar ederim. Abi yapma, onluyu verdik oraya ya. Neyse orada aldık zaten. Tamam. Çekseymişiz bir daha on geliyormuş oraya.
Seven, you have twenty-one.
Olur. sekiz verdi, yirmi bir yaptı. Çok güzel lan. Oğlum çok çok güzel geliyor bu arada arkadaşlar. yirmi üçe de patlatıyor kasayı. kırk bir bin oldu kasadan. Daha hiç kaybetmedik herhalde. Akıl almaz oyunlar başlık çıktı. Akıl almaz oynadım. Vallahi çıktı. O zaman şöyle bir şakacıktan girek.
Ben bu seriyi boş bozmayacağım bu arada. Kırmızı gelesiye kadar kırmızı kart. Oynayak. Kaç kaç kadar cash out yapacağım bu arada beyler. Burayı risk etmeyeceğim. Risk tamam, risk atarız buna. Yer yirmi.
fifty-nine you have.
Buna kal. Buna iste. Niye düşük oynuyorsun saçmalama falan diyorsunuzdur belki içinizden. Diyen illa vardır. İç sesinizi bak canlandırıyorum şu an.
And I have seen that forty winners.
Bu el kazanasım, hani kazanabileceğimi düşünemedim. Çünkü bayağıdır alıyoruz ya. iki buradan altı, beş buradan yedi, yedi eldir alıyoruz.
Just just
on altı patladın zaten.
just I think that
on dokuz. Tamam, biz kazandık, güzel.
I
Pushed oldu. Tık. Tık tık. Yan bahis kovalayak mı biraz? Şöyle yapak. Zaten deli gibi kârdayız. dört yüz, dört yüz, dört yüz alacağız şimdi. Plandan dört yüz seksen lira para alacağız. Fazla bir para almıyoruz. Yan bahis kovalıyoruz. Verirse bu arada iki bin lira direkt çukkalayacağız. Ver bakayım oğlum. on bir. Double direkt. Düşünmem. Double cash out yaparım vermezsen de. Bunu, o, onu bozmayacağım o seriyi.
double down have nineteen,
on dokuz. Beyler cashleyeceğim.
eighty-one,
Bozsak mı lan? Oğlum yirmi açar maçar şimdi. Ben ben bu seriyi devam ettireceğim. altıda kalsın bu. Bozmayak burayı. Aa, yapamıyormuşuz. Double'dan sonra cash out.
this just this just forty, this just ten, nine point
Neyse on iki açtı. Patla lan. Bozma seriyi. Oh. Güzel. Yeni farkına vardım. Bak yeni bir şey öğrenmiş oldum Blackjack'te valla. Güzel bir şeymiş bu da. Gerçi doğru aynen lan. Double atınca ne zaman gördüm ben öyle bir şey? Ben hiçbir zaman görmedim ya. yedi bin oldu bura. Ben böyle bir seri yaptım beyler. Bu on bire kadar çıktı. Haberiniz olsun. Bir tane eleman yorum attı. O onun yorumu hala aklımda bak. O kötü yorum hala aklımda. Sende sikeş olacak akıl yok. Ne yazdı? Bir, sikeş olacak akıl yok. Ben senin yerinde olsam oraya on bin on bin bahis alırdım.
twenty-one just the double down I have six.
Ulan o adamın yorumuna bir güldüm.
And see
Kaldık. Attım ya riske beyler.
just the hit I have
Saçma oldu ama.
eleven.
Yer sekiz.
This was
on dört.
this was nineteen ninety-nine.
on dokuz. Yapma be. Yok, yeri patlatamadık bu el. Ya kırk bir bin yapak da uzayalım ya. Olma mı? Yoksa otuz üç binde kalacağım. Yan bahislerin komikliği şaka mı? <clears throat> üç, on, yer on. Patladık gene ya. Gene patladık. Blackjack. Nakide çevir. Düşünme. Düşünme, direkt çevir.
ninety-nine, just eight, have two minutes, then cash out.
Aç.
Cash out blackjack and
La oğlum. Şapla abi vuracağım şimdi sana. Allah Allah, bu kurpiyer. Bugün delirteceksin beni ya. Abicim otuz bir bin çekim. Giremedim şuna.
Two plus.
otuz binde çekim veririm.
Ten.
Dururuz abi. on bin on bindir. Güzel yanmayı saldık.
Twenty point, twenty twenty-four,
Git. Kal.
twenty-two, just eight, have seventeen.
on yedi.
twenty-nine, just eight, have eighteen.
Ne yapsak? Cash out mu?
You have
Yer yirmi zaten ya. Cashledim beyler. Bak onu bana hangini açmaz.
just eight, have seventeen. Cash out the rest just is done. Dealer shows blackjack and good luck next time. That's
Tek pot. Tek pot, akıl sağlığım yerinde değil arkadaşlar şu an. Akıl sağlığımız yerimizde değil. Lan dur, daha şey alacaktım ya.
three plus.
Yanlara yüz yüz havası bir tane de bahis yapacaktım ya.
Dealer
Blackjack mi vereceksin? Az ver lan bir tane.
twenty-one.
Kahpe dünya.
And just eight.
Neyse basmamışız iyi ki yan bahislere.
Dealer just stand. Dealer six. Dealer sixteen. Dealer nine.
on altı, yirmi altı.
Congratulations.
Güzel.
That's your
Devam. Oğlum yan bahislere çok girdik lan. Neyse hiçbir sıkıntı yok. Bir yan bahis verse on bin lira para alırız. Hadi. Hadi. iki. Ver yirmi beş katı.
twenty-five
Double attım. Gözüm kapalı atarım. yirmi altı bine düştü kasa.
just the double down you have sixteen.
Lan oğlum yapma işte ya. Bütün karı bastım ya videodaki. Ah.
ninety-nine, just eight, have the mini.
Sıkıntı ya.
Dealer three.
on üç.
Dealer sixteen, dealer the mini.
Oh.
Congratulations, twenty-five minutes.
kırk iki bin oldu kasa geri. Beyler ben öpüyorum sizi. Vallahi yeter bugünlük. kırk iki bin lira kalsın hatta. Sabitliyorum ya, dur. Rahat duramıyorum bak, rahat duramıyorum. Başları gelememiş benim şu hastalığım. Aa ne? <laughs> kırk liram gitti lan.
Dealer four.
Yanlış bastık neyse. Kal. Hadi patla yer. Nakite çevirecektim ha, kırk bin lira olsun diye düz.
Dealer six.
Bir de yer.
Dealer eighteen, ninety-nine.
Hmm.
Ulan bozmayayım diyorum bir videoda da. Hadi ver, ben gideceğim ya. İşim gücüm var hadi. Hadi insanlar insanlar izlemesin burayı. Hadi ver. Dragon Tiger atmış en son. Beyler e, büyük kart gelirse o kazanıyor.
No more bets.
Büyük sayı.
Eight four dragon, ten four tiger, tiger wins.
sekiz kazandı sağ taraf. iki yüz basacağım. O konu bana ağır gelir yakmaya sana.
Flush
Ona gider içim yolum gibi. Bu arada yüksek kasanız varsa günlük iki yüz üç yüz lira kazanmak istiyorsanız da böyle yapabilirsiniz de. Asgari ücret kaç lira oldu ya?
No more
sekiz yüz yirmi dokuz yüz yirmi mi oldu günlük? Kaç oldu beyler bilmiyorum.
Five four dragon, three four dragon, tiger wins.
Almak büyük, çok çok büyük kasanız varsa böyle yüz elli bin, yüz otuz bin falan. Gelin buraya hoca günlük beş yüz atın.
Dragon.
Gelmedi. bin at. Gelmedi. iki bin at. Gelmedi. dört bin at. Öyle öyle alırsınız. Ben temsili gösteriyorum size şu an.
No more bets.
Konu bana ağır gelir yakmaya sana.
Ace four dragon, seven four tiger and tiger wins.
As geldi, kazandık. Aa, lan Dragon'da şey mi? Bir mi geçiyor? Bir diye mi geçiyor? Vallahi üç dört ellidir Tiger atıyor. Ben bu arada bedava para gördüğüm için beyler ben böyle bir yüksek bir bahis alacağım.
Open your cards, let's my cards. Tiger four times. Let's second scenario.
Haberiniz olsun. Bazen bu arada beş altı el attığı oluyor üst üste. Onu da söyleyeyim. Bunun gibi mesela. Devam ediyoruz. <clears throat> Bak yüz lira için kaybedeceğiz ha. Lan nereye kaybediyoruz? Amına koyarım şimdi. Gelecek o.
No more bets. Five four dragon and queen four tiger, tiger wins. And betting time is over.
bir, iki, üç, dört. Bir sıra.
No more bets.
Bir sıra. Bu elle vermeyecek.
Eight four dragon, three four tiger, tiger wins.
Trene girdi değil mi? Amına koyayım. Oh.
Thank you for this.
Dediğim gibi arkadaşlar yüz elli binlik kasalarla oynamanızı tavsiye ederim.
Betting time is over. Blessing.
Yani ben gidemedim ya, haberiniz olsun kırk bin elli bin falan diye. Bir sitesine de girdim ha, bunu da söyledim zaten. Geçen videomda söylemiştim. kırk lira lazım diye. Deneyin. Bunu da deneyebilirsiniz. Zaten dediğim gibi böyle oluyor ara sıra. Yüksek kasanız olsun. Ya yüz lira için. Neyse. Öpüyorum sizi. kırk altı bin oldu. Çıks. Kıps, hadi bay bay beyler. Oh be.